Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, 19-25 Haziran haftası sizlere neler getirecek? Bu hafta oldukça şanslısınız. Kendinizi yengeç yeni ayına hazırlayınız 24 Haziran'daki. Bu yengeç yeni ayı sizin arkadaşlıklar, grup etkinlikleri ve gelecek projeleri alanınızda yer alacak. Bu da demek oluyor ki kendinizi hakikaten daha geleceğe odaklı hissedeceksiniz. Yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz veya arkadaşlarınızla birlikte yeni projelere adım atabilirsiniz. Tatile çıkabilirsiniz, birlikte iyi vakit geçirebilirsiniz. Arkadaşlıklardan şans geleceğini görüyorum. Diğer taraftan ilişkiler ve para gezegeni Venüs, sizin uzaklarla, yabancılarla, basın, yayın, medya, reklam ve promosyon, hukuki işler, akademik çalışmalar alanınızda yer alıyor. Yer almaya devam ediyor Temmuz ayının başına kadar. Bu görünüm de yeni aya destek veriyor. Demek oluyor ki arkadaşlarla uzak yolculuklar yapabilirsiniz, yurt dışına çıkabilirsiniz. Birlikte kültürler, yabancı kültürleri içeren hayata bakış açınızı, vizyonunuzu ve inançlarınızı etkileyen, spiritüel, manevi alanınızı etkileyen yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu konularda kendinizi daha olgunlaştıracak, ileriye götürecek bir adım atabilirsiniz. Diğer taraftan dönüşüm gezegeni Plüton, yine ilişkiler gezegeni Venüs'e bu hafta olumlu açı yapacak. Bu konu aşk ve romantizm alanınızda yer alacak. Demek oluyor ki Başaklar gerçekten hayattan keyif almak, yeni bir aşka yelken açmak veya var olan ilişkisi içerisinde daha keyifli ve mutlu bir adım atmak için oldukça iyi fırsatlar içerisindeler. Bu şansı değerlendirmenizi dilerim. İyi haftalar.